P U B G Mobile oynayacağız. P U B G Mobile'de A U G Challenge yapacağız arkadaşlar. A U G'u bugün ya da yarın çıkartmıştım arkadaşlar.
The blue team has scored for the first time.
Daha yeni çıkarttım, hiçbir şey yok. Galiba ya da dün de çıkartmış olabilirim arkadaşlar. Ben daha yeni öğrendim. Çünkü oynamıyordum ama. Arkadaşlar bomba kullanabiliriz. Tabanca yok bunda arkadaşlar. Nasıl ölmedi? Aslında canı yoktur o adamın. Gidelim arkadaşlar. Burada adam var. Ay yanlış yaptım arkadaşlar.
Killing spree for the red team.
Ateş edecektim, baktım eğildim. Çok kötüleş. Bir de onlar öndeler arkadaşlar.
Reloading!
Ya. Onu ben vuracaktım. Arkadaşlar buradaki silahlar da yok. Tek A U G, çal A U G challenge yapacağız.
Target down!
Mermi uzun süre şey olmuyor arkadaşlar. Nasıl? Işınlandı mı bu ya? Bu şey oldu arkadaşlar. Böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bombayı öyle fırlattım. Orada birisi mi vardı? Evet arkadaşlar biri var. Ama şimdi öğrenmesin yerimi.
Dead!
Ya mermisi çok uzun sürede doluyor arkadaşlar. Daha yeni çıkarttığım için.
Kill!
Ya ilk önceden çıkartmıştım ya da ben bilmiyordum. Çünkü bakmamıştım. Kaç bir iki gün oldu arkadaşlar bakmadım.
Down!
Hı. Şimdi iyileş oldu arkadaşlar. Ama onlar öyle öndeler.
Target down! Cover me!
Burada o adam öyle gidebiliyor mu? Buradan gitmiş olabilir arkadaşlar.
Killing spree for the blue team!
Sen de A U G'mu kullanıyorsun? Aa arkadaşlar yanlışlıkla şey oldu. Kusura bakmayın.
The red team is in the lead.
Annemin telefonu olduğu için Instagram, WhatsApp var. Ben onlara bakmıyorum. Ben sadece P U B G oynuyorum arkadaşlar.
Dead! Reloading!
Mermileri alalım. Lazım olur.
Cover me!
Doldurmadım mı? Doldurmuşum arkadaşlar.
Enemy down! Reloading!
Bir kurşun yediremedin orada. Hmm.
Dead!
Böldü de. Oradakisi çok... Ya. Ben bu A U G altı x'i çıkartayım. Görürsünüz siz.
Killing spree for the red team! Enemy down!
Ay Allah'tan headshot attım.
Cover me!
Beni öldürebilirdi yoksa arkadaşlar.
Expired! Reloading!
Böldü de. Ya diğeri vurma mermim. Ya mermi, mermim değiştirseydi sen öldürmüştün. Değiştirseydim çabucak. Ya mermi işte yani şarjör sıkıntılı arkadaşlar. Çok uzun sürede şu oluyor, doluyor.
Dead! Cover me!
Bu da öldü. Burada birileri daha var mı? Arkadaşlar ben galiba ilkinde almış mıydım M iki yüzü tam bilmiyorum ama.
Target down!
Alsam almışsam da kusura bakmayın arkadaşlar. Ya senin süren vardı ya. Oradaki adam hep böyle bakıyor, onun çoğunlukla bir. Aa. Ya niye bu kadar şeyiz ya? Arkadaşımız oyna. Aa, biz bir de üç kişiyiz arkadaşlar. Bunlar bir canı mı yok? Mermi yandan geçse korkudan alacağım arkadaşlar. O gel. Nasıl? Sen oradan bu adam beni çok vurdu ama.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
İnşallah kazanırız arkadaşlar. Koş koş. Öldü biri bizden arkadaşımız. Sıkamadım orada tam arkadaşlar.
The red team is about to win!
Ya yenmemiz lazım.
Reloading! No mercy! Cover me!
Burada galiba adam arkadaşlar. Nasıl M yirmi dört oldu ya? Arkadaşlar bizimkiler hiç vuramıyor. Ölüyor sadece, başka bir şey yapamıyorlar. Oha! Yana dönecektim, şarjöre basamıyorum. Şarjör yerini biraz büyüteceğim arkadaşlar.
Reloading!
Nasıl vuruyorsunuz siz? Ya on yedi leş arkadaşlar iyi bence. Arkadaşlarımız vuramadı ben. Vuramamışlar zaten arkadaşlar. on yedi leş iyi arkadaşlar. Bir el daha çekelim. Sonra şey yapmayacağım arkadaşlar. Çek, sonra çekmeyeceğim arkadaşlar.
Aa, benim, benim kuzenim kuzenim Adem'dir adı arkadaşlar. Morgan koymuş. Kabul et. Gönderiyorum arkadaşlar. Kabul et. Adem kabul et ya. Ya da tam girmemiştir. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Burada biri daha var ama ben onu tanımadığım için onu kabul etmeyeceğim. Buradan bir bakalım. Yeni ayakkabım gelmiş. Ne yapayım ben bu ayakkabıyı? Kabul et. Etmiyor mu ya? Arkadaşlar ben daha para vermeyeyim hiç oyuna. Ben belki de vermem. Boş boşuna niye vereyim ben böyle? Arkadaşlar ben vermem. Hmm, istek gönderiyorum. Kabul edecek mi? Arkadaşlar etmiyor. En iyisi biz maça başlayalım. otuz beş, otuz beş, otuz dört, yirmi dokuz. Arkadaşlar biz yirmi yedi seviye olduk. Yeni yüklemiştik ama aa, bize geldi, kırk seviye olduk. kırk mıydı onda? otuz birde mi geliyordu A U G? Tam hatırlamıyorum arkadaşlar.
Reloading!
Öyle seni sıkıyorum arkadaşlar. Sonra inşallah lazer gelir. Allah dürbün gelir. Şarjör hız, hızlandırma gelsin. O çok iyi olur arkadaşlar. Çok yavaş doluyor.
The blue team has scored for the first time! Red!
Adam. Ya bir kişi de mi ölmez? Onlar bizi bir öldürmüş. Biz onları, onlar iki oldu, biz üç. Galiba ezan mı okuyor, bir şey diyorlar.
Enemy down!
Ben Kar doksan sekiz oynuyorsun ama ben de Kar doksan sekiz oynamıyorum. Oynamak isterdim seninle ama. Kar doksan sekizde kötüyüm de ben.
Target down! Enemies ahead!
Orada hep adam öyle duruyor ya.
Dead!
Birisi bize yedirdi, çok pis.
Nasıl? O kadar pis mi sıkılır ya? Beşleş arkadaşlar, iyi gidiyoruz bence. Oraya bomba salladım. Belki oraya biri koşar ve ölür. İnşallah ölmedi. Ha, akrep yoktu.
Clear!
Akrebi çektim yanlışlıkla arkadaşlar. O pompalıyı mı vuruyor bu?
Marked a location.
Pompalı niye kullanıyorsunuz ya?
Expired! Reloading!
Orada adam var. Bu da öldü arkadaşlar. Çabucak kaçtım oradan. Kurtuldum sonunda. İyileş bence arkadaşlar. Güzel gidiyoruz bence. Ben bu A U G'u çok güçlendirmek istiyorum arkadaşlar. Ben A U G'u Groza'dan daha çok seviyorum. Böyle challenge'ları gelmesi için de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Enemy down! Kill! Reloading!
Bu da öldü de. Ezan okuyor. Biraz sesini kısalım.
Target down! Kill!
Ya nasıl bildin yerimi? Arkadaşlar çok iyileş. Biraz açalım bence. Zaten ezanın sesini duyunca yeterdir arkadaşlar.
The blue team is in the lead. Target down!
Arkadaşlar burada ikisi oynamıyor. Ben onu vurayım. Çekilin. Ya bu D P'nin var o kadar çok. Yani çoktur arkadaşlar. Ondan sonra adamlar mermi o kadar sıkıyor. Mermileri sanki sınırsız.
Dead! No mercy!
Bir kişi daha öldü de. Orada tam da biri var.
Nice shot! No mercy!
Bu da öldü arkadaşlar. Buradaki rekorumuzu kırabilir miyiz?
Killing spree for the blue team!
<gasps> Ya nasıl? Vector'la öldürdü. Ha, o vurmayın arkadaşlar, ben vuracağım. Ki rekorumu kırmam. yirmi beş yapma. Ya yirmidir ama yirmi beş yapacağım arkadaşlar. Ya da yirmi iki de öyledir arkadaşlar. Tam hatırlamıyorum ama.
Nice shot! Cover me!
The red team doesn't have a lot of time left.
Nasıl?
Enemy down!
Ya onu da vursaydım bari. yirmi bir kill yaptık arkadaşlar. Ya o ikisini de biz vursak. Acele olmam lazım arkadaşlar.
Target down!
Maç bitti. yirmi üç kill. Galiba kill rekorumu geçtim arkadaşlar. üç farklı. Ya da bunu kill rekorumu geçtim diye başlık koyayım arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika bir şeye bakalım. Avuk. Üçüncü değil mi? Hmm, bir şey olmaz arkadaşlar bence. Aa, lazer çıktı. Lazeri kullanalım. Bu da çıktı. Bunu da kullanalım arkadaşlar. Ne çıktıysa kullanacağım. Hepsinden bir tane al. En iyiliğini de kullanacağım arkadaşlar. En iyisi bu videonun sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.